Miles, being Spider-Man is a sacrifice. And saving every world.
İlk Spider-Verse filminin muhteşem başarısından sonra serinin ikinci filmine dört buçuk yıl sonra nihayet kavuşmuş bulunuyoruz. Ve tabii ki şu an büyük bir heyecanla bahsedeceğimiz çok fazla şey var. Çünkü artık çoklu evrenlerin kapılarından içeri dalıp örümcek evreninde aksiyonun sürekli devam ettiği bir maceranın içindeyiz. Ve size spoiler vermeden iyisiyle kötüsüyle her şeyi konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım.
My name is Miles Morales. I'm Brooklyn's one and only Spider-Man. And things are going great. All right, whatever.
Whatever?
Öncelikle bu filmin ikinci yarısının gerçekten muhteşem ilerlediğini söylemek istiyorum. İlk yarıdan sonra hikaye hiç beklemediğiniz yönlere doğru şekillenip derinleşiyor ve aynı zamanda filmin de gittikçe daha karanlık ve daha dramatik bir hal aldığını görüyorsunuz ve tüm bunların üzerine film bittiğinde merak duygusu, heyecan ve hızlanmış kalp atışlarıyla salondan ayrılacağınıza eminim. Açıkçası ben hikayenin birden bu kadar ilgi çekici bir yöne evrileceğini beklemiyordum. Yine çok iyi kurgulanmış bir senaryo ve çok iyi düşünülmüş detaylar var ki zaten animasyonun sanatından birazdan bahsedeceğim ama özellikle ikinci yarıyla ilgili konuşacağımız yüzlerce şey olduğunu ve onlarca gönderme olduğunu vurgulamak isterim. Çünkü bu kısımlar resmen ilk filmin hikayesinin birden bambaşka bir şeye evrilmesini sağlamış ve bundan sonra gelecek filmin de hikayesi için çok ilginç temeller atmış. Bu kısımlarda olan biten her şeyi seveceğinizi düşünüyorum. Evet, çoklu evren konusu şu an yeni bir konu değil ama No Way Home filminden sonra her şeyin birbirine bağlanıyor olması benim çok ilgimi çekiyor. Ama şimdi öveceğim şeylere devam etmeden önce filmin ilk yarısı için aynı duyguları beslemediğimi söylemek istiyorum. Filmin en başında da hızlı bir giriş yapıyoruz aslında ve dramatik bir hikayenin de temelini atıyoruz. Ama açıkçası bu hızlı giriş yüzünden benim en başta anlatılan yan hikayeyi ve bazı detayları biraz kaçırdığım oldu. İlk film izleyenler zaten bu serinin parlak ışıklarla, çok renkli ve çok detaylı sahnelerle ilerlediğini biliyordur. Ama ekrandaki her şeyi hemen takip etmek hem de altyazı okumak hemen odaklanamayan kişiler için biraz zor olabilir. Özellikle küçük çocukların dublajlı bile izleseler çoğu detayı kaçıracağını düşünüyorum. Bir de bu filmden bir gün önce ilk filmi tekrar izledim ve ilk film çok sakin adımlarla başlayıp Miles'ın hikayesini adım adım anlatıyordu. O yüzden hikayeyi takip etmek çok daha rahattı ama burada artık yola devam ettiğimiz için film bir anda üzerimize çok fazla şey atıyor. Bir yandan da ilk filmi hafif özetlemeye çalışmışlar ama tüm bunlar hemen ilk dakikalarda biraz yorulmamı sağladı. O yüzden film başladığında biraz tedirgin olmam normaldi bence. Mesela filmin başlarında bir süre Miles'ın fragmanlarda da gördüğümüz bu benekli düşmanla verdiği savaşını izliyoruz ve bu kısımlar bana biraz fazla uzun tutulmuş gibi geldi. Çünkü zaten filmin süresi iki saat elli dakika gibi uzun bir süre ve sanki yeni filmin asıl hikayesine bir türlü giriş yapamıyormuşuz gibi hissettiğim anlar oldu. Ama dediğim gibi ikinci yarı geldiğinde tüm endişelerim silindi. Çünkü bir anda tüm bu evrenler arası yolculukların arkasında yatan asıl hikayeye geçiş yaptık ve film bundan sonra gerçekten muhteşem bir hale geldi.
Şu an bir sonraki film için çok sabırsızım ve bu filmi de tekrar izlemek istiyorum. Filmde Miles'ı birazcık daha büyümüş olarak gördük ve her Spider-Man hikayesindeki gibi o da büyümenin verdiği zorluğu ve bir kahraman olmanın yükünü maalesef tek başına sırtlanmak zorunda kalmış. Miles'ın ailesiyle olan ilişkisi ve Gwen'e karşı özlemi gibi konular çok tatlı işlenmiş ve kahramanımızın yavaş yavaş artık hayatta ne yapmak istediğini daha iyi bilen biri haline gelmesini izliyoruz.
You gotta promise, Miles.
I promise.
Bunun yanı sıra bu film bizden Gwen'in arka hikayesine de odaklanmamızı istiyor ve özellikle Gwen'in kendi evrenine göz attığımız sahnelerde bize hikayeyi çok farklı animasyon teknikleriyle anlatmayı seçmişler. Özellikle filmdeki duygusal sahnelerde seçtikleri pastel tonlar ve bazen yağlı boya veya sulu boya gibi duran sanat tercihleriyle tam bir görsel şölen izlediğimizi söylemem gerek. İnsanı epilepsi krizine sokacak kadar hareketli ve ışıklı bir film olduğunun arkasındayım ama bu ekrandaki her karenin sanat odaklı olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Çizgi roman tarzı görseller ve tabii ki etkileyici müzikler de yine filmi çok etkileyici kılmış. Yan karakterlere gelirsek aslında fragmanda gördüğümüz tüm bu kalabalık örümcek adam varyantlarının çoğu sadece birkaç kere görünüyor ama tabii hepsinde apayrı komik göndermeler var. Yani bu filmde eğer Spider-Man hikayelerini çizgi romanlardan bilen biriyseniz Ben Reilly'yi gördüğünüzde veya Bombastic Man'i gördüğünüzde çok gülebilirsiniz ama o kadar. Ama bunları bilmiyorsanız buradaki esprilerden ayrı bir videoda bahsedeceğim, merak etmeyin.
My bad, everybody. There was somewhere to run.
Eğer çoklu evren konusuyla ilgilenmiyorsanız veya çizgi romanları hiç bilmiyorsanız ve hatta diğer Spider-Man serilerini de hiç izlememişseniz bile tabii ki yine de bu filmi anlayıp sevebilirsiniz. Ama tüm konsept ve tüm bu göndermeler sizin için pek anlamlı olmayabilir. Onu da söylemem gerek. Filmde Spider-Punk karakterinin havası bambaşkaydı mesela. Çünkü onun çizim tarzını da kendi orijinal evrenine göre belirlemişler. İlk filmin after credits sahnesinde görünen Spider-Man iki bin doksan dokuz karakterine bu filmde önemli bir rol vermişler. O da biraz konunun merkezinde bir karakterdi. Ama bizim yıllardır tanıyıp sevdiğimiz Peter B. Parker karakterinin henüz çok baskın bir rolü yok diyebilirim. Ama yine de onu yeniden izlemek çok keyifliydi. Tüm bunların dışında filmle ilgili spoiler vermeden söyleyebileceğim çok fazla şey yok aslında. Çünkü filmin kurgusu birkaç sürpriz üzerine kurulmuş ve bunları hiç bilmeden filmi izlerseniz sizin için çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani filmin platformlara düşmesini beklemeyin. Çünkü Sony'nin Türkiye'de bu filmi birkaç ay sonra hemen yayınlayabileceği belli bir platformu da yok zaten. Ve eğer imkanınız varsa filmi iyi bir sinemada izlemenizi tavsiye ediyorum. Bizim salonda biraz efektlerde problem vardı. Bazı sahnelerde diyaloglar çok net ama ses efektleri çok kısıktı ve filmin başında görüntü ve sesin tam oturmaması gibi bir sıkıntı oldu ki bu teknik detayları da gözlemlediğim için filmin içine girmekte biraz zorluk yaşamış da olabilirim. O yüzden ben bir IMAX salonda tekrar izlemeyi düşünüyorum.
Siz de riske atmayın derim. Ayrıca filmden sonra ek sahne yok. Sadece bir sonraki filmin ismi ekranda yazıyor. Onu da sabırsız arkadaşlar için belirteyim. Ama biz zaten ek sahne için değil, filmin müziklerini dinleyip emek verenlerin isimlerini okumak için salonda bekliyoruz. Ama yine de söyleyeyim dedim. Bu arada daha önce söylediğim için tekrar etmemiştim ama yine de eklemek isterim ki bu film aslında ikinci filmin ilk yarısı arkadaşlar. Yani bu film iki part olarak çekildi ve biz henüz birinci partı izledik. Yani film çok heyecanlı bir yerde bitiyor. Onu da unutmayın ki sonra şaşırmayın. Çünkü filmin devamı gelecek. Evet, sonuç olarak Miles'ın başrolde olduğu bu film serisi gerçekten son yıllarda animasyon adına yapılan muhteşem bir gelişme oldu. Çünkü el çiziminin değerine hala saygı duyan ve bu sanatı yeni teknolojilerle harmanlayan yaratıcı bir ekip olması inanın çok güzel bir şey. Artık aynı bilgisayardan çıkmış gibi görünen animasyon filmlerinden sonra böyle sanatsal, düşünülmüş işler izlemeyi çok seviyorum. Ve buradaki konunun hem örümcek adam olması hem de senaryonun düşünülmüş, bir örümcek ağı gibi ince ince örülmüş olması bana büyük keyif veriyor. Siz filmi izleyince ne düşüneceksiniz çok merak ediyorum. Benim gibi en başta filme burun kıvırıp kafa karışıklıkları yaşadınız mı? Veya yine benim gibi film sırasında tekrar heyecanlanıp tekrar büyülenip salondan yine büyük bir heyecanla ayrıldınız mı? Hepsini yorumlarda konuşalım. Biz bu sırada detaylı spoiler videosunu hazırlıyoruz. O yüzden abone olmayı ve takipte kalmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.
And I looked at my uncle and.
Uh, let me guess. He died?
Dude!